Dördüncü örneğimizde karşınızdayız. Dördüncü örneğimiz tanımlanmış iki sayının toplamını, çarpımını, bölümünü ve arasındaki farkı hesaplatan C kodunu yazmak olarak karşımızda. Şimdi örneğimiz kolay bir örnek ve ilk üç örneği yapabildiyseniz bunu da yapabileceğinizi düşünüyorum. Ya da siz bunu yapabileceğinizi bir kontrol edin de istiyorum aslında. İlk önce siz uğraşın bu örnekle, videoyu durdurun, uğraşın. Daha sonra yapabildiyseniz güzel sonucu karşılaştırın. Yapamadıysanız da teker teker adımlara bakabiliriz. Şimdi int main diyerek başlıyorum. Arkadaşlar şimdi bana ne dedi? İki tane sayı istiyor ama bu sayılar önceden tanımlanmış oluyor. Normalde biz ne yapıyorduk? Int a diyorduk ya da b diyorduk. Diyelim. Bunları kullanıcıdan alıyorduk. Ama diyor ki tanımlanmış olsun. O zaman int b için 2, int a için 10'a eşitleyeceğim. İki tane tanımlanmış sayım var ve bunları birbiriyle 4 işlem yaptıracağım. Sonuçlarım ne olacak? Yine bir sayı olacak. Sonuçlarına toplam diyelim. Int çarpma diyelim. Integer çıkarma diyelim. Integer bölme olduğunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu sorunun buradan sonra iki tane yolla yapabiliriz. İlk olarak ne yapıyorduk? Diyorduk ki toplam dediğim şey eşittir A artı B. Sonra çıkarma dediğim şey eşittir A eksi B. Sonra bölme dediğim şey eşittir A bölü B. Bölme, çarpmayı yapmadık. Çarpma dediğim şey de A çarpı B olduğunu söylüyorduk ve print kısmına gelip diyorduk ki printf toplam eşittir %d slash n'i tamamen alt satıra geçsin diye koyuyordum. Virgülümü koydum ve buraya ne yazıyorum? Toplam yazıyorum. Noktalı virgülümü unutmuyoruz. Kopyala yapıştır yapacağım. Çıkarma, şimdi çıkarmayı döndür. Çarpma, yazalım. Evet, yazdık. Bunu çalıştırırsak değerlerimi görmüş olacağım.
Şurada R'yi unutmuşuz. Evet, bakın A ile B'yi topladı 12 buldu. Çıkarttı 8 buldu. Çarptı 20 oldu. Böldü 5 oldu. Şimdi arkadaşlar bunu diğer yöntemi de şu. Bunları hemen bir yorum satırı haline getiriyorum. Şimdi biz kodlamada ne isteriz? Az satır, çok iş isteriz, değil mi? Şimdi buraya baktıysanız 27, yani fazladan şurada 4 satırlık bir şey yazdık. Yani bu aslında programın çalışmasını yavaşlatan bir şey. O yüzden ben bunları hiç tanımlamadan şöyle yapayım. Ctrl V. Şöyle bir boşluk bırakıyorum. Şu yorum satırlarını tekrar kaldırıyorum. Bakın toplama, çıkartma, çarpma, bölme diye tanımlamayacağım. Geleceğim virgülden sonra A artı B yazacağım. Çıkartma istediğimde de geleceğim burada A eksi B yapacağım. Çarpma istediğimde A çarpı B yapacağım. Bölme istediğimde de A bölü B yapacağım. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. Buradan fazladan 4 tane satır yazmanıza gerek yok. Ama unutmayın, toplam diye bir ifade tanımladıysanız gelip buraya toplam yazabilirsiniz. Toplam diye ifade tanımladınız. Geldiniz buraya A artı B yazdınız. Buradaki tabii ki karşılık bulmadığı için çalışmayacak ve gereksiz kod kalabalığı oluşturacak. Şimdi derleyelim. Bakın tekrar çalıştı ve bana tekrar sonucumu vermiş oldu. Dördüncü örneğimiz de böyleydi. Bir sonraki örneklerde görüşmek üzere.